Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sarımsak ayıklıyorum bugün de. Bu sarımsaklar artık beklemez. Bahar geliyor. Oğlum da bana Kastamonu'dan sarımsak almış. Sağ olsun. Böyle pembe pembe küçük dişli sarımsakları bulursanız bunlar hep Kastamonu sarımsağı. Çok da dayanıklı oluyor. Artık ben bunu dışarıda bekletmek istemiyorum. Böyle dişlerinin, sarımsaklarımın kötü olmaması için bunları güzelce ayıklayıp saklamam lazım. Bakın pembe pembe Kastamonu sarımsağı. Önce ne yaptım? Suyla doldurdum. Bir gün bekledi şu kabukları güzelce yumuşayana kadar soyması kolay olsun. Kolayla da yumuşamıyor. Sarımsak güzel olduğu için küçük dişli böyle akşama kadar suda bekledi. Halen de kabukları sert. Şimdi bunu suyundan süzdüm. Şöyle biraz elimle mıcıkladım. Kabukları daha kolay soyulsun diye. Şimdi soyup ayıklıyorum bunu. Hepsini ayıklayacağım. Bana kolay gelsin. Böyle hepsini ayıklıyorum. Şu şeylerini, siyah noktaları alıyorum. Ben bunların hepsini ayıklayayım. Şöyle kabuğunu ayrı tarafa alalım ki hepsi birbirine karışmasın. Sarımsakları soydum. Güzelce tekrardan bir daha yıkadım. Şimdi şöyle bir kurutayım.
Bakın güzelce kurudular. Şimdi blender'a koyuyorum. Biraz kaya tuzu koyuyorum üzerine. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Sarımsaklarımızı güzelce çekiyorum krem şekline gelene kadar. Böyle küçük küçük kavanozlarımıza koyabiliriz, şişelerimize. Eğer saklama kaplarınız varsa onlara da koyabilirsiniz. Tuzladığımız için hemen buzluktan çıktığında şu köşesinden alabiliyorsunuz. Fazla öyle beklemeye gerek kalmıyor. Yumuşasın öyle alayım demenize gerek kalmıyor. Tuzlu olduğu için hemen kullanabiliyorsunuz. Eğer sizlerin de böyle sarımsaklarınız varsa buzluklarda muhafaza edebilirsiniz. Poşetlere bütün bütün de koyup koyabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.